Ekonomist Yunus Ekşi ile yorumlayacağız. Kendisiyle bir Skype bağlantısı gerçekleştireceğiz. Yunus Ekşi, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum Yusuf Bey. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Biraz sesi arttıralım arkadaşlar. Bilmiyorum, ben az önce bilgi verirken söylediklerimi duydunuz mu? Bir kez daha tekrar edeyim. Merkez Bankası bir puanlık bir indirime gitti. Faiz indirimine hemen yorumunuzu alalım. İlerleyen dakikalarda size göre döviz buna nasıl tepki verecek? Buyurun.
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, bu tabii piyasa diye e, beklenti içerisine sokulan e, yine bu faiz argümanlı, argümanı üzerinden ekonomiyi yönlendiren insanların genel olarak oluşturmuş olduğu bir kanaatti. Biz tabii bizim beklentimiz şahsen bu değildi. Bizim beklentimiz e, bu atılan adımların çok daha net, çok daha kararlı bir şekilde atılması gerekliliğiydi. Böyle küçük küçük adımlarla faizle ilgili başlatılan Sayın Cumhurbaşkanımızın başlatmış olduğu bu mücadelenin istenilen neticeyi alamayacağı endişesini taşıyorum. Şu anda eğer bu geciktirilirse belli bir zaman sonra e, bu tam tersine dönebilecek bir noktaya doğru gidiyor. Yani bu açıklanan faiz indirimleri asla yeterli değildir. Bunu ha yüzde on baz olarak değil de yüzde yüz baz olarak değil de yüzde on olarak indirin, ha yüzde bir olarak indirin. İnanın verilebilecek tepki çok daha büyük olmayacak. Siz bu sürecin içerisinde eğer dıştan bir müdahale olduğunu görürseniz yüzde on baz, yüzde on puan indirmekle o zaman gerekli tedbirleri devlet çok daha sert bir şekilde alması gerekir. Şimdi Cumhurbaşkanımızın burada faiz politikası ile ilgili özellikle Merkez Bankası üzerinden yaptığı hamleler, e, dönüyorsunuz, bakıyorsunuz e, hazinenin borçlanma e, faiz oranlarına, buraya yansımıyor. Yani hazine dün, e, dün salı günü e, yirmi bir ile yirmi iki bandı arasında faizle borçlanıyor. Siz buradan Merkez Bankası'yla bunu bir puan daha indiriyorsunuz. E, piyasadaki bankaların vermiş olduğu faiz oranları da belli bir seviyede duruyor. Yani bu faiz hamleleri kesinlikle yatırıma yönelik destekleyici nitelikte olmuyor. O zaman kesin bir kararlılık gösterilmesi lazım. Bir kere her şeyden önce, madem ki dünya beşten büyüktür diyen bir liderimiz var, o zaman liderimiz şimdi çıkacak, diyecek ki geçen bizim ifade ettiğimiz bu Çin modeli değil Türk modeli olması gerekir dediğimiz gibi bunu nasıl Sayın Cumhurbaşkanımız kullandıysa çıkıp diyecek ki Türkiye'de Türkiye faizcilerden büyüktür. Kesin kararlı adımların atılması lazım. Merkez Bankası madem ki bu bir puan indirip devlet yine arka taraftan, kapının arkasından hazine yüzde yirmi iki borçlanıyor. Bir kere her şeyden önce Merkez Bankası'nın önündeki devletin direkt borçlanmasının önünün kaldırılması lazım. Bakın Yusuf Bey, çok önemli bir şey söylüyorum. Merkez Bankası'nın bu yüzde bir puanı indirmesi hiçbir şey getirmeyecek. Hiçbir faydası olmayacak. Bunu yüzde on indirmiş olsaydı, yani on puan indirmiş olsaydı çok daha etkili, çok daha kararlı bir şey çıkacaktı ortaya. Şimdi bu bakıyoruz şimdi ekranlarda e, geçmiş dönemdeki bu ülkeyi mahveden, kökeni bankacı olan Ufuk Söylemez gibi faizci arkadaşlar çıkıyor. İşte üç yüz senelik efendime söyleyeyim ekonomik doktrinler varmış. İşte saçma sapan bir şeyler söylüyormuş Cumhurbaşkanı. İşte faiz enflasyonun e, sebebidir e, yine itiraz ediyor. Ya kardeşim biz sizin ne kadar zalim, faizci düzenin aşığı olduğunu biz biliyoruz. Şu anda Cumhurbaşkanlığı operasyonu yapan da çevresindeki bürokrasi ve teknokrattır. Bu patinaj çektiriliyor Cumhurbaşkanı'na. Niye yüzde bir indiriyorsunuz kardeşim? Şunu yüzde on indirsenize. Devlet neden hala yüzde on iki, yüzde yirmi iki borçlanmak zorunda kalıyor? Şimdi kalkıp da halka bir güven verme anlamında iki yüz yetmiş milyar dolara çıkmış mevduatlar. Çıkmış muhalefetin bir tanesi de çıkmış diyor ki efendim e, hükümet şey yapacakmış, e, müdahale edecekmiş mevduat sahiplerine. Bir yaygara çıkartmanın e, içerisindeler. Yani muhalefet de bu işten nemalanmaya çalışıyor. Sayın Babacan da çıkmış, e, hazine yüksek borçlanıyor. Bu ne turşu bu ne lahana der gibi. Kardeşim senin yaptığın maharet bunlar. Sen aynısını yaptın. Şimdi gemiyi terk ettin. Orada oturduğun gibi istediğin gibi e, söz sallıyorsun. Cumhurbaşkanımızın yapması gereken şey şu. Yusuf Bey, böyle bir puan bir puanla değil. Şu Merkez Bankası'nın yasalarını değiştireceksin. Şu çok başlığı bitireceksin. Hazine borçlanma ihtiyacını iç piyasadan önce bitireceksin. Faize devlet sıfır faizle paraya ulaşması lazım. Devlet sıfır faizle ulaştıktan sonra sistem içerisinde bunu rahatlıkla çok yüksek e, yatırımlara dönüştürme olasılığı yüksek. Şimdi endişe edilen bir şey var. Bu mevduat sahiplerinin e, iki yüz yetmiş milyar dolara yakın mevduat sahibi olan insanların paralarıyla ilgili. Kardeşim bir yasa çıkaracaksın. Bir, Burada gerçekten bu işe operasyon yapanlar kimdir? O da açığa çıkar. Bu fonları kim böyle kullanıyor açığa çıkar. yüz bin liraya kadar halkın e, alt kısmındaki yüz bin liraya kadar vergi getirmeyeceksin. yüz bin liranın üstünde tek kişinin ne kadar ayrı ayrı hesapları varsa ciddi manada yüksek döviz vergisi getireceksin. Bu bir. İkincisi, bu döviz kurlarını yeni bir senet çıkaracaksın. E, borçlanma senedi çıkaracaksın. Bu borçlanma senedini de mevcut dolar kuru üzerinden sabitleyeceksin. Şimdi hükümete söylüyorum. Bunu böyle yap ve çıkarsın bu işten. Mevcut e, senede endeksledikten sonra o senedin karşılığı olan faizsiz bir para birimi üreteceksin. Yeni bir para birimi üreteceksin. O para birimini de bir dolara eşitleyeceksin. Yani bir dolar eşittir yeni para birimi. Ve halkın mevduatını T L'ye yeni para birimine çevirdiğin zaman tamamen o mevduatı da sen yeni yatırıma dahil etmiş olursun. Bunun için yapman gereken yasal düzenlemeler var. Bu adımların atılması son derece kolaydır. Bu yöntemleri neden şu andaki bürokraside görev almış olan insanlar yapmıyor da hala ısrarla ortodoks ekonomisinin politikalarını tatbik ediyorlar? Nasıl çıkacaksın bu işin içerisinden? Getirdiniz Cumhurbaşkanı'nın önüne yatırım, istihdam. E nasıl yapacaksın yatırımı? İstihdamı nasıl oluşturacaksın? İhracat diyorsun. Yahu kardeşim bunları nasıl yapacaksın? Hangi parayla yapacaksın? Gene borçlandırıyorsun. Bak şimdi getirdiğin bütçeye iki yüz kırk milyar lira faiz koydun. Geçtiğimiz bütçe yüz seksen dokuz milyardı. Bak bu faizi sana sürekli arttırıyor. Bu içeriden tiyatro yapılıyor. Ve bunu gör artık. Sen madem ki bir karar aldın, seçime doğru gidiyorsun. Sen e, asgari ücreti dört bin iki yüz liraya arttırmakla bu tepkileri indireceğini mi zannediyorsun? Bu, bu ülkede sadece asgari ücretle çalışan insanlar mı var? Mümkün değil. Paranın sistemini değiştireceksin Yusuf Bey. Bunun başka çıkış yolu yok. Hem bir yandan mevcut sistemi devam ettireceksin, borca dayalı para sistemini, hem de kalkacaksın bir palyatif çözüm arayacaksın. Bir yandan da çıkacaksın, diyeceksin ki Sayın e, e, Nebati diyecek ki faiz arttırmama kararlılığındayız. Kardeşim faiz arttırmama kararlılığı değil. Faizin kökünü sökme, bitirme kararlılığında olman lazım. Bakan olarak milleti sömürttürmeyeceksin. Devleti sömürttürmeyeceksin. Sana kim ne diyecek ya? Kim ne diyecek sana bu faizleri indirdiğin zaman? İç piyasada o zaman istedikleri gibi borçlansınlar göreyim. Ama sen önce şu andaki mevduat sahiplerinin garantiye alacaksın. Ama hangi rakam? yüz bin liraya kadar olanı. Üst tarafını vergilendireceksin. O insanların parasını şu andaki kurdan T L'ye çevireceksin. Ama şu andaki T L'ye değil, yeni oluşturacağın para birimi. O para birimi de bir T L'ye değer ölçüsü olarak koyacaksın ortaya.
Bunların yapılması son derece kolaydır Yusuf Bey. Biz şu anda hangi tiyatronun oynandığını görüyoruz. Cumhurbaşkanımıza söylenilen yok altı ay sonra iyi olacak. Hayır. Tam tersine dönecek. Şu andaki faizleri nasıl küçük küçük indiriyorsan tam tersine dönecek Yusuf Bey.
Yani şunu mu diyorsunuz Yunus Ekşi, e, Sayın Ekşi, dolar on beş on altı bandında kalmayacak, altı ay sonra yirmiyi mi görecek ve enflasyon daha da mı artacak?
yirmi liraya doğru dolar gidiyor çünkü. Tutamazsınız bunu. Buyurun.
Bunu mu diyorsunuz?
Ya bunun önüne ya bu sistem size bir tuzak kuruyor. Evet. Bu hep böyle oldu. Bakın bin dokuz yüz seksen döneminden günümüze kadar bu krizler planlı bir şekilde yapılıyor.
Hep devalüasyonda hep iktidarlar gitmiş.
Yani bunun dışında başka bir şey olması mümkün değil. Şu bakın, şu faizleri arttırın diyen ekonomist diye geçinen insanlara bir bakın. Ağızlarında geveledikleri şeylere bir bakın. Dönüyor diyorlar ki hükümete çözüm olarak diyor ki üretim yapacağız. Üretim. Ha kardeşim üretimi nasıl yapacaksın? Gene faizden mi? Bunlar çünkü zihniyet olarak aynı kökün damarından geliyorlar. Bu sistemin değişmesi taraftarı değiller. Bunlar belli yerlere, belli odaklara hizmet ediyorlar. Şimdi hükümette güçlü bir yapıya sahip, kardeşim alacaksın kararını, yeni bir sistem kuracaksın. Madem o zaman Türk modelini işte o zaman oluşturursun. Borca dayalı para sistemini değiştireceksiniz. Bunun lamicimi yok ya. Bunun başka çıkar yolu yok. Mümkün değil, çıkamazsınız bunun içinden. Ve kaçınılmaz olarak şu anda doların önünü siz açıyorsunuz. Şimdi Allah aşkına ya, Merkez Bankası geçtiğimiz günlerde bir bir üç yüz verdi, bir iki buçuktan bahsediliyor. Milyar dolar piyasayı verdi. on dört nokta yetmiş beşten iki buçuk milyara dolara yakın piyasaya para verdin. Yani faizcileri susturmak için. Dolara daha yük, yükselmeyin, yüklenmeyin demek için. Ne oldu bugün? Şu anda dolar ne kadar? İki günlük için mi verdin iki buçuk milyar doları? Niye çıkardın bu parayı hazineden? Şimdi bak on beş nokta on dört. Ya bir taktik var, bir strateji uygulanıyor size. Burada bunu görmüyor musunuz ya? Bunu şu andaki mevcut bürokrasi kalkıp da mevcut yapının içerisinde çözüm üretemez. Mevcut para sistemi değişecek kardeşim. Başka türlü alternatif yok. Hükümetin de başka çıkış yolu yok. Muhalefetin de başka hiçbir önerisi doğru değildir. Milleti aldatmaya, kandırmaya yöneliktir. Ne İYİ Parti, ne Babacan, ne Ahmet Davutoğlu, ne diğerleri. Hepsi aynı. Bunların politikaları aynı. Ekonomik temel paradigmaları aynı. Değişeceksiniz kardeşim. Borca dayalı para sistemi değişecek.
Sayın Ekşi, Sayın Ekşi çok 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 kara bir tablo çizdiniz.
Başka çıkış yolu yok.
Yani durum bu kadar vahim mi? Bir hiper enflasyon mu yolda?
Ya durum yarın aydınlık olur Yusuf Bey, çok rahatlıkla.
Yoksa bunun dönüşü var mı?
Bakın, borca dayalı para sistemini Sayın Cumhurbaşkanımız değiştirmeye karar alsın.
Hani ekonomi dediğinizde biraz güvendir, psikolojidir ya.
Merkez Bankası'nın para politikalarını değil, paranın sisteme girişini, model değişikliğine gitsin, bir anda her yer güllük gülistanlık olur. Sadece dışarıdaki dış ödemelerinizle ilgili probleminiz belli bir süre daha devam eder ama iç piyasayı tamamen rahatlatırsınız.
Ama benim anlayamadığım bir şey var.
Ve iç piyasanın önündeki bütün yatırım engellerini kaldırırsınız.
Şuradaki e, şu nüansı da anlatır mısınız farkı? Benim anladığım kadarıyla ya da bizim anladığımız kadarıyla ya da kamuoyunun anladığı kadarıyla doların yükselmesi bir ya da yükseltilmesi bir politika. Niye? İhracat artacak, üretim artacak, kısa vadede de ekonomi canlanacak. Yani deniliyor ki aslında doların yükselişi, tabii ki bu oranda yükseliş mi bilemiyorum, e, kasıtlı bir şekilde yapılıyor. Bu da ihracatın önünü açıyor diyorlar. Değil mi?
Hayır, hayır, hayır. Bu bir çaresizliğin geldiği bir noktadır.
Hı.
Mecbur o yola girdiniz ve kontrol edemiyorsunuz. Doların bu kadar artmasını böyle tanımlayamazsınız. Bu elbette doların artması ihracatın noktasında sistem içerisinde bir teşvik olabilir. Ama nereden buraya geldi Yusuf Bey? Nereden buraya geldi? Bak sekiz buçukları bahsediyorduk. Yüzde elli kısa zamanda sizin içerideki mal kaybınız yüzde elli değer kaybetti. Bunun böyle bir planlı bir şekilde böyle bir aldanmaya kimse gelmesin. Yani altı ay sonra ekonomi şöyle olacak, böyle olacak. İhracatta bazı artışlar olacak. Biz işte E Y T'nin e, parasını biraz verelim, ödemelerini yapalım. Asgari ücreti e, biraz yükseltelim. Bunlar geçici etkilerdir. altı ay sonra bu faiz politikaları tam tersine dönecek hale gelir.
Peki.
Siz, siz madem güçlü bir iradesiniz şu anda, burada kesinlikle size bu sık sık aynı tuzağa oynayan sistemi değiştirmek zorundasınız.
Toparlayalım.
Bunu değiştiren bütün milletin önündeki refah olanaklarını açacaktır.
Peki. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Kolay gelsin. İyi günler diliyorum.
Sağ olun.